Of, gencecik kız.
Darp izi var mı?
Görünürde yok komiserim.
Peki ilk bulgular ne?
Kırıklarla birlikte iç organlar zarar görmüş. Düşmeye bağlı ölüm diyebiliriz ama öncesi için inceleme gerekiyor.
Tamam. Çabuk bitirin de adli tıbba götürün, tamam mı?
Tamam komiserim.
Çatıdan mı düşmüş?
Öyle görünüyor müdürüm.
on sekiz yaşında. Esma Yılgın.
Teras falan da değil yani. Çatıya çıkmış oradan düşmüş, öyle mi?
Yani görgü tanığı arıyoruz ama çatıdayken gören yok. Düştükten sonra görmüşler.
İntihar mı cinayet mi? Var mı bir fikriniz?
Fikir yok ama bir bilgimiz var. Sinem birazcık araştırdı. Bir hafta önce memleketinden buraya gelmiş. Ailesi jandarmayı ihbar etmiş evden kaçtı diye.
O apartmanda mı yaşıyor?
Evet müdürüm. Burada dayısında kalıyormuş. Onlar da burada. Bak abi.
Bir hafta önce evden kaçmış ve dayısında kalıyor.
Burada bir iş var usta.
Bir konuşalım dayıyla. Arda sen de kamera görüntüsü, görgü tanığı bir şey bul bize.
Tamam müdürüm.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun. Biz emniyetten geliyoruz. Resul sen misin?
Benim komiserim.
Bir hafta önce gelmiş. Kaçtı diye ihbar etmişler.
Benim yanıma geldi komiserim. Arayıp bizimkilere haber verdim.
Peki neden kaçmış?
Nişanlanmıştı. Sevmiyormuş çocuğu. Atmış nişanı. Bizimkilerden korktuğu için kaçmış gelmiş.
Niye korkmuş? Bir şey mi yapacaklar?
Bir şey yapacaklarından değil, kızarlar ederler diye.
Kimse kızarlar diye öyle evden kaçmaz.
Peki bu çatıya çıkarken görmediniz mi?
Görmedik komiserim. Nasıl oldu, ne ara oldu anlayamadım.
Sen de mi görmedin?
Görmedim.
Senin kuzenin değil mi Esma? Siz beraber vakit geçirmişsinizdir. Nasıldı ruh hali?
Normaldi. Buraya geldiği için mutluydu.
Olay sonrasında apartmana girip çıkan yabancı birini gördünüz mü?
Görmedik komiserim.
Sabah da bayağı mutluydu. Çatıda ne yapar ne eder inanın hiç bilmiyorum.
Peki. Aklınıza bir şey gelirse bize iletin, tamam mı? Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Ya koca kız çatıdan düşmüş, ölmüş, kimse bir şey bilmiyor.
Sizi bilmiyorum ama bana intihar gibi gelmiyor bu iş.
Yani biri öldürüp çatıdan aşağı attı desek profesyonel bir katil olması gerekir. Kimse duymamış, görmemiş.
Ya da tanıdığı birisi. Nişanlılık meselesini değişelim biraz. Oradan bir şey çıkar.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Nasıl olmuş?
Aman Allah'ım ya, bu nasıl bir lezzet?
Afiyet olsun oğlum.
Ne oluyor ya? Kim bu?
Biraz daha koyayım istersen.
Hmm.
Emre?
Aslı?
Anne sen ne ara aldın bunu içeri ya?
Kızım mesai arkadaşına bu denir mi hiç? Hiç yakıştıramadım sana.
Sana kapıda bekle demedim mi? Ne işin var burada?
Hayriye teyzem çağırdı.
Anne!
E ben çağırdım. Bak ne güzel de denk geldi. Açmış çocukcağız bak.
Poğaçasını yemiştir o ya. Ne açı?
Sen böyle her gün güzel yemekler yiyip söylemezsen poğaçaya talim oluruz tabii. Hayriye teyzeciğim, sen çağırmasan böyle bir lezzetten mahrum kalacaktım. Çok teşekkür ederim.
Ne demek evladım? Sen ne zaman istersen gel böyle, ben sana hazırlarım.
Ne zaman istersen mi? Bu saçımı bitiriyorum, hemen çıkıyoruz.
Acele etme ya, daha yemeğim bitmedi.
Emre abi hayırdır?
Hayır hayır. Gel, yemek yiyoruz.
Ben tokum ya. Anne ne oluyor?
Bir şey olduğu yok oğlum. Emre abi yemekleri çok sevmiş.
Of, şahane olmuş, şahane.
Evladım. Ah Esma. Ah. Elleri kırılsın Esma.
Tamam, müsaade edin lütfen. Lütfen izin verin.
Nasıl kıydılar sana Esma?
Tamam, hemen başlayalım otopsiye.
Sağ olun hocam. Yalnız biraz hızlı sonuç alabilirsek çok iyi olur.
Özellikle ölüm öncesi önemli. Darp izi, savunma yarası gibi şeylere bakarsanız soruşturmanın seyri değişebilir.
Peki, haber veririm size.
Siz mi bulacaksınız katili?
Teyzeciğim, bir katil olduğunu nereden biliyorsun?
Esma benim elimde büyüdü. Parmağı kesilse nasıl ağlardı bir bilseniz var ya. İntihar etmez o kesinlikle. Kesin biri yapmıştır.
Şüphelendiğin birileri var mı?
Yok, ben bilmem onu. Kimsenin günahına girmem ben. Ama onu biri öldürdü biliyorum. Yoksa ne işi var onun çatıda? Çatıya niye çıksın?
Biz araştırıyoruz. Mutlaka bulacağız ne olduğunu.
Başımız sağ olsun. Allah sabır versin.
Sağ olun.
Efendim Sinem.
Komiserim, Esma'nın nişanlısını bulduk. Hasan Kuyucu, yirmi beş yaşında.
Tamam, sabıkası var mı?
Uyuşturucu kullanmaktan var. Üç gün önce otobüsle İstanbul'a gelmiş. Fotoğrafını hemen yönlendiriyorum size.
Hemen at bakayım bir.
Adam burada Sinem, tamam kapatıyorum.
Ne oldu?
Esma'nın nişanlısı. Adam yukarıda Mesut.
Desene kızım ya, Allah Allah. Hadi.
Kesin benim için geliyorlar. Allah kahretsin.
Dur Hasan!
Polis dur.
Nereye kaçacağım lan ben?
Dur kaçma. Polis.
Yangın merdivenine gidiyor şahıs.
Nereye kayboldu bu ya?
Nerede?
Nereye kayboldu bu ya?
Of! Ben şu tarafa bakıyorum.